Düşün, sıcak, kurak ve acımasız bir çölün ortasında hayatta kalma mücadelesi veren minik savaşçılar var. Onlar kaosun içinde düzen kuran, en küçük fırsatı değerlendiren ustalar. Bu çöl karıncalarının hikayesi. Onların hayatta kalma sanatı. Her gün, her an yeni bir meydan okuma. Su kaynakları azalıyor, ışık değişiyor, yuvaları yeniden şekilleniyor. Ama onlar pes etmiyor. Çünkü onlar hayatta kalmaya programlı. Bugün dört Ocak'tan altı Şubat'a kadar süren bu yolculukta onların beslenme düzenine, yuvalarını nasıl değiştirdiklerine ve çevrelerine nasıl uyum sağladıklarına tanık olacağız. Bu bir belgesel değil, bu hayatta kalmanın minik ama büyük bir hikayesi. İyi seyirler. dört Ocak iki bin yirmi beş Cataglyphis'lere bir güncelleme yapmak istedim. Görüyorsunuz bir iki tanesi şu an şeylerde dolaşıyor dışarıda. Yemek arıyor aslına bakarsanız. Ayrıca test tüplerimizdeki sular muhtemelen epeyce azaldı. Test tüpü de yenilememiz gerekiyor. Balın haline bakın. Bayağı şu an böyle jelibon kıvamında dokunuyorum, kalıyor. Bir de bal güncellemesi, bal temizlemesi, yenilemesi yapacağım. Bundan faydalanıyorlardı şimdiye kadar. Test tüplerinin son halini göstereyim. Fırçayla üstlerini açacağım. Kozaları görüyorsunuz yani. Artık çok iyi gidiyor. Ancak su artık iki test tübünde de yok. Sadece pamuktaki nemler kaldı. İşçi sayımız ve koza sayımız epey fazla görüyorsunuz. Bunun çözümü olarak da bir test tüpü daha bırakacağım ve eski test tüplerinden birini alacağım alandan ki yeniye yerleşsinler artık. Ne olursa olsun yandaki test tüpünden nem ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Zaten çok fazla neme de ihtiyaç duymuyorlar bildiğiniz üzere. Sizlerle beraber işçilere bir bakalım. Dışarıda iki tane yok, üç tane var. on iki tane görüyorum. Bayağı da bir koza ve yumurta var. Onları daha fazla rahatsız etmeden üstlerini örteceğim. Dışarıda da epeyce işçimiz varken şu an dursunlar. Kış aylarında olduğumuz için un kurdu vereceğim onlara. Yağ olarak beslenebilsinler. Hareketliyken alana bırakacağım. Etkilenip saldırabiliyor olsunlar ona. Bir tanesine saldırırlar. İki un kurdu şu koloni için gayet yeterli zaten. Şu anda ayağa kadar oluyorlar. Onlar beslene dursun. Ben test tüpünü hazırlayayım. Balı yenileyim. Şu anlık süreç böyle devam ediyor. Sağdaki şu an içinde yumurta olmayan test tüpünün üstünü açayım. Direkt onu boşaltacağım. Çünkü burada zaten bir tane işçi var içinde sadece. Normalde bundan faydalanıyorlardı. Buraya taşınmadılar ancak bunları tam olarak eski test tüpünde bitmediği için faydalanıyorlardı. Diğer test tüpündeki su muhtemelen bittikten sonra buraya geçme ihtimalleri olacak.
İçindeki işçiyi boşalttım. Şunun boş olduğunu görün. Yani burada bir şey yok. Hafiften kir var. Pamukta nem var ama dediğim gibi su bitmiş durumda. Onun yerine şimdi yeni test tüpünü koyacağım. Taşınırlarsa taşınırlar, taşınmazlarsa da sadece nemden faydalanacaklar burada. Yine eski halinde birazcık toprağa gömeceğim. İçine çok kum girsin istemiyorum. Güneşten de yine faydalansın istiyorum. Şu pozisyonda koyabiliriz. Hatta ucunu biraz daha yukarıda yapabiliriz. Bu şekilde üstünü tekrardan kumla kapatıyorum. Gerekirse sonradan yine kum eklemesi yaparım üstüne. Burada bayağı kumlar azaldı bu arada. Şöyle iyi. Giriş tarafındaki çöpleri biraz temizleyeceğim. Ayrıca aslında yuvanın ağzını kapatıyorlar ancak burada işte pamuk artıkları, eski verdiğim böceklerin artıkları vesaire var. Onları da alıp temiz kullanmalarını sağlıyorum. Yeni test tüpünü keşfetti bir tane işçi. Taşınma işlemi olursa eski test tüpündeki pamuktaki su tam bittiğinde tekrardan olacaktır. Beslenme devam ediyor bu arada. Gördüğünüz gibi sol tarafta. Orada da çok az bir çöp var. Onu da alayım. Rahatsızlık vermeyeyim. Ama görüyorsunuz un kurdu tam öldürmeden verdiğim için onlara aslında bir tetikleyici rol oynuyor. Besleneceklerdir. Bal son olarak kaldı. Bal da yenileyeceğim dediğim gibi. Onu da alayım. Taze balla değiştireceğim. Evet arkadaşlar, son olarak balı da temizledim ve yeniledim. Bunu da koyayım yerine. Bunu tüketiyorlar zaten. Son durum bu şekilde. dört Ocak'ta yeni bir test tüpü koyduk. İşçi sayımızı size gösterdim. Kozalar coşmuş durumda. Ocağın başında olmamıza rağmen çok iyi bir gelişim devam ediyor. Kışın ortasındayız baktığınız zaman. Ama ona rağmen dediğim gibi gelişim çok iyi. Normalde biliyorsunuz kataklifisler çöl karıncası olarak geçer. Ancak oluşturduğumuz ekosistem sayesinde gayet iyi bir verim elde ediyoruz. Bakalım süreç devam ediyor. Videoya ufak bir ara vererek sizlere bir duyuruda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Karınca sanatı nokta com'da tablo böceklerimiz artık yayında. üç D print yöntemiyle yaptığımız, kimilerinde boya kullandığımız ve güzel bir doku elde ettiğimiz, kimilerinde de direkt üç D print olarak sizler için sunduğumuz bir böcek koleksiyonu oluşturduk. İsterseniz sizler de karınca sanatı nokta com'dan böcek koleksiyonumuzu inceleyebilir ve sipariş verebilirsiniz. Görüşmek üzere. yirmi iki Ocak Çarşamba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Kataklifisler güzel bir beslenme yapıyor şu an. Önlerine un kurtlarını verdim. Balları zaten önlerinde. Bir dedim işçi durumlarına beraber bakalım. Hemen şöyle fırçayla üstlerini bir açayım. Gördüğünüz gibi dışarıda üç dört tane böyle işçi dolaşıyor. Şöyle görebileceğiniz üzere hem sağda hem solda şu anda işçiler var. Bu demek oluyor ki sudan faydalanıyorlar ancak nem bitene kadar da diğer test tüpüne tam anlamıyla geçmeyecekler. Yumurtaları, pupaları da görüyorsunuz. Çok uzun tutmayacağım bu partı.
E, ama genel olarak beslenme, işte düzen, bütün her şeyiyle gayet iyi gidiyorlar. İşçi artımını zaten görüyorsunuz. Gelişimi genel olarak böyle kaydetmek istedim. Ortam sıcaklığı vesaire gayet iyi zaten biliyorsunuz. Timer'la kullanıyorum ampulü. Bal birazcık böyle katılaşmış. Bir ballarını da yenileyeceğim bugün beslenme esnasında. Şimdi üstlerini kapatayım. Olabildiğince eski hallerine getirdim. Bakalım birkaç hafta daha devam ettiririm muhtemelen bu partı. Diğer test tüpüne tam transfer olduktan sonra bitiririm gibi geliyor bu bölümü de. Şu anlık süreç bu şekilde devam ediyor.
bir Şubat'tan tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz masa lambası bozulmuş. Muhtemelen bir teli vesaire yanmış olabilir. Çünkü uzun saatler sıcak bir ampule maruz kalıyor masa lambası. Bu masa lambaları da belli bir sıcaklığa kadar ya da işte belli bir vata kadar aslında destekliyor. Bizde kolay olduğu için yönlendirmesi vesaire bu masa lambasını kullanmıştım. Masa lambası bozulmuş. Allah'tan bir opsiyonum var. Eskiden iki tane böyle ampul girişi olan böyle kendime erkek ve dişi prizli bir duyulu vesaire şey yapmıştım. Düzenek yapmıştım. Kablolardan basit zaten anlayacağınız üzere. İki tane duyu var, bir tane de erkek priz var burada. Bunu şimdilik takacağım. Tekrardan bir masa lambası alacağız. Neden bu kadar acele ediyorsun abi, git masa lambasını al vesaire diyeceksiniz. Ancak kataklibisler için çok elzem ısı, sıcaklık biliyorsunuz. Çünkü bunlar çöl ekosisteminde yaşıyorlar. Yani çöl ekosistemi gibi anlatıyorum ama sıcak iklim canlıları ve kışın bile biz verim alabilmemizin en büyük sebebi beslenmenin yanı sıra sıcaklıktı. Hemen bunu takayım. Evet arkadaşlar, geçici düzeni hemen oluşturdum. Timer'a bağladım. Zaten hani timer'a bağladıktan sonrası çok da problem değil. Bu ısı da onlara yetecektir. Bu uzaklık vesaire yetecektir. Ancak diğeri daha böyle odaklı bir şekilde oraya vurduğu için pek tabii daha iyi ısıtıyor. Bizim istediğimiz sıcaklıkları daha iyi elde ediyoruz. Dün gece bu arada bozuldu. Yani bu sabahtan itibaren de tekrardan eski düzenlerine devam ediyorlar gibi düşünebilirsiniz. Hemen kumu kaldırmak istiyorum. Gelişmeleri gayet iyi. Gün içinde böyle üç dört tane artık işçinin dışarı çıktığını görebiliyoruz. Balı kapatmışlar bu arada, görüyorsunuz. Balı yenilemiştik bir önceki partta. Şöyle sizlere üstünü açayım. Son hallerini bir görün. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Gördüğünüz gibi kozalar canavar. Burada da işçilerimiz var. Şu yeni tüpte bile bir, iki, üç, dört, beş, on dört, on beş, on altı, on yedi, gidiyor yani. yirmiye yakın artık işçimiz var. Canavar gibiler. Çok iyi besleniyorlar. Balı galiba beğenmediler. Farklı bir bal kullanmıştım. Ballarını tazeleyeceğim kapattıktan sonra videoyu. Burada da şunu görüyoruz. Yani arkadaşlar bazen hayatınızda kötü günleriniz olabilir. Birini kaybedebilirsiniz, ayrılabilirsiniz, aldatılabilirsiniz, yok sayılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz ya da hiçbir şey yokken kötü bir güne uyanmış olabilirsiniz. Ancak denemeye devam etmek güzel. Hataları biliyorsunuz. Birkaç kere böyle bozduk, yeniden yaptık. Ancak gördüğünüz gibi şu anki sonuçlar çok verimli, çok güzel. Büyük kozaları görüyorsunuz. Büyük işçiler çıkacak demektir. Hatta şurada bir medya işçimiz var görüyorsunuz. Diğer işçilere göre daha büyük. Artık major diyebileceğimiz böyle kocaman kocaman işçilerimiz de yavaş yavaş çıkacaktır. O yüzden sizlere hani içimden geldi bilmiyorum. Belki son videonun etkisi ya da ev ziyareti videosunu biliyorsunuz. Birazcık böyle kendi halinde bir videoydu. Benim gördüğünüz biraz orada. Şunu hatırlatmak istiyorum ya da yapmak istiyorum. Artık videolarda sizlere bazı işte cümleler sarf etmeye çalışacağım. Bir, birilerine dokunabiliyor olduğumu görüyorum çünkü. Bu neden bazen de kötü halde hisseden birine olmasın. Elimden geldiğince bu izlenimde yürümeye çalışıyorum. Gün kötü geçebilir, o hafta kötü geçebilir, zor zamandan geçiyor olabilirsin ama her zaman bir aydınlık, bir çıkar yol bulunur.
Diyerek sizlere Kata'nın üçüncü bölümü oluyor. Finalini veriyorum arkadaşlar. Yapacağım bu ampul düzeneğinin tam anlamıyla böyle tekrardan masa lambası tipine döndürmek. Zaten ısı değerleri değişmeyecektir dediğim gibi, ampul aynı ampulü kullanıyoruz. Onu da bugün yarın alır eklerim. Zaten Kata'nın dördüncü bölümünde artık böyle belki de elli işçilere ulaştığımızda o videoyu da izlersiniz. bir Şubat'tan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, desteğinizi yorumlarda gösterebilirsiniz. Karınca sanatı nokta com'a bakar ve oradaki ihtiyacınız olan ekipmanları da edinebilirsiniz. Layla'nın sesini duyuyorsunuz. Galiba acıkmış. Ben kaçar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oh be, çözdük bu işi de.
Ben İstanbul'dan Semih Tuhan. Buradan Karınca Sanatı'ndan Arif abiye selamlar.